Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce hiçbir yerde görmediğiniz, belki de hiç denemediğiniz, farklı ve yapım aşaması çok pratik harika bir tatlı tarifim var. Gerçekten yiyen herkes lezzetine ve hafifliğine bayıldı. Yiyen herkes de tarifini istedi diyebilirim. İsterseniz daha fazla bekletmeden hemen tarifimizin yapımına geçelim.
Tamam.
İlk olarak bisküvilerimi süt ile ıslatıp borcamımı dizmekle başlıyorum. Tatlımı hazırlamak için büyük boy yuvarlak borcam kullandım. Farklı borcamlar veya farklı kalıplarda kullanabilirsiniz. Herkes evlerinde olan borcamlarda da hazırlayabilir. Öncelikle kedi dili bisküvilerimi 3 eşit parçaya böldüm. Bu şekilde yuvarlak borcama dizmesi daha kolay oluyor arkadaşlar. Süt ile ıslatıyorum ve borcamımı bu şekilde diziyorum.
Tabii.
Alt kısmını tamamen kaplayacak şekilde kedi dili bisküvilerimi bu şekilde hazırlıyorum. Toplamda bir paketten 2 paket çıkıyor. 1,5 paket kullandım diyebilirim. Bisküvilerimi dizdikten sonra üzeri için muhallebisini hazırlamaya geçiyorum. Bunun için uygun bir tencereme 3 yemek kaşığı un ve 3 yemek kaşığı nişastamı alıyorum. Üzerine 1 su bardağı toz şekerimi de ilave ettikten sonra kuru malzemelerimi karıştırıyorum. İlk etapta kuru malzemelerinizi karıştırırsanız muhallebi veya soslarınız daha pürüzsüz bir kıvamda olur. Kuru malzemelerimin üzerine 1 litre sütümü ilave ediyorum ve karıştırarak ocağımın altını açıp pişiriyorum. Orta ateşte kaynayıp koyulaşana kadar pişirdim. Bu aşamadan sonra içerisine 1 paket şekerli vanilimi ilave ediyorum ve bir miktar daha karıştırıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Muhallebime ilave etmek için 2 yemek kaşığı dolusu Nescafe 3'ü bir arada kullandım. Kahvemin üzerine yarım çay bardağı sıcak suyumu ilave ettim ve kaşığımla bu şekilde karıştırdım. Sizler gold kahve veya farklı kahvelerde kullanabilirsiniz. Kahvenin yoğunluğunu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Hazırlamış olduğum kahvemi muhallebimin içerisine boşaltıyorum ve mikserimle çırpmaya başlıyorum. İlk etapta hepsini kullanmadım. Bir miktar çırptıktan sonra kalanını ilave ettim. Yani 2 yemek kaşığı dolusu kahve, yarım çay bardağı su ile muhallebime tam denk geldi. Dediğim gibi kahve miktarı size kalmış, damak zevkinize göre yoğunluğunu ayarlayabilirsiniz. Son aşamada muhallebim bu şekilde oluyor. Hazırlamış olduğum kahveli muhallebimi bisküvilerimin üzerine döküyorum. Her yerine eşit miktarda dağıtıyorum. Daha sonra bir kenara alıyorum ve iyice soğuması için bekliyorum.
Üzerine krem şanti süreceğim için tatlımın iyice soğumuş olması gerekiyor. İsterseniz ılıdıktan sonra buzdolabına koyup bekleyebilirsiniz. Tatlım soğuyunca krem şantimi hazırlıyorum. Bir paket krem şanti ve 1 su bardağı soğuk sütümü uygun bir kabımın içerisine alıyorum. Mikserimle çırparak krem şantimin koyulaşmasını sağlıyorum. Hazırlamış olduğum krem şantimi tatlımın üzerine spatula ile alıyorum ve her yerine eşit miktarda dağıtıyorum. Krem şantimi güzel bir şekilde üzerine düzlüyorum. Krem şantimi sürdükten sonra tatlımın üzerini tamamen Hindistan cevizi ile kaplıyorum. Tatlımın üzerini tamamen dediğim gibi her yerine gelecek şekilde Hindistan cevizinden serpiyorum. Daha sonra tatlımı buzdolabına koyuyorum ve en az 1 saat kadar dinlendiriyorum. İsterseniz üzerini streç filmiyle kapattıktan sonra buzdolabınıza koyabilirsiniz. Tatlımı 1-2 saat dinlendirdikten sonra buzdolabından çıkardım ve dilimlemeye geçiyorum. Her dilimlediğimde bıçağımı siliyorum arkadaşlar. Sizler de malzemelerinizin karışmasını istemiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Dilimlerken de ne kadar yumuşak ve güzel olduğunu görüyorsunuz. Son olarak her bir dilimimin üzerine Antep fıstığı tozundan bu şekilde serperek süslüyorum. Süsleme işlemini bitirdikten sonra servis ediyorum. Süsleme aşaması tamamen sizlerin tercihi. Farklı malzemelerle farklı şekillerde süsleyebilirsiniz. Hazırlamış olduğum tatlımdan spatula ile bir dilim çıkartıyorum ve sizlere iç görüntüsünü göstermek istiyorum. Gören herkesin merak edeceği, tarifini isteyeceği harika bir tatlı tarifi arkadaşlar. İç görüntüsü de bu şekilde. Kat kat lezzetli, olay olacak bir tatlı diyebilirim. Kek hazırlamadan, fırın kullanmadan hazırlayabileceğiniz yumuşacık bir tatlı. Sizlere tatlımın kıvamını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bisküvilerim sütünü çok güzel bir şekilde çekiyor ve tatlım yumuşacık oldu. Yiyen herkes lezzetine bayıldı. Yiyen herkes bir dilim daha istedi diyebilirim. Gerçekten denemenizi tavsiye edeceğim harika bir tatlı tarifi. Daha önce hiçbir yerde görmediğinizi ve denemediğinizi düşünüyorum. Denemediyseniz denemenizi de kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Yapmamı istediğiniz tatlı veya yemek tariflerini yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar.